Ayaz ne olursun söylesene, anlat artık, ne saklıyorsun?
Çok yakınsın Firuze.
Ayaz ne saklıyorsun? Anlat.
Hiçbir şey.
Yalan söylüyorsun. Sen bana yalan söylüyorsun. Adliyeye annenle birlikte geldin. Söylesene Ayaz. Mesele annen mi? Yoksa baban mı?
Firuze.
Bırak! Bırak dokunma.
Geçmişi açmak değil ki benim derdim.
Niye öyle diyorsun Ayaz? Geçmiş belirlemiyor mu kim olduğumuzu, halimizi, duruşumuzu? Senin de en iyi yaptığın şey değil mi ortadan kaybolup gitmek? Yıllar önce Mersin'deyken de babanızı terk edip İstanbul'a kaçıp gitmediniz mi siz? Bana bunu anlattığında ben anlamalıydım. İnsan babasını terk eder mi? Eder. Ayaz eder. Babasını terk eden seni de terk eder. Ben bunu anlamamışım.